Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün yeni bir video ile dostlarım karşınızdayım. Umarım güzel video olur. Umarım eğleniriz bu videoda da, bu bölümde de. Fransız serimize kalmadığımız yerden yine devam ediyoruz dostlarım. Tabii ki de kalmadığımız yerden. Çünkü neden? Çünkü, çünkü öyle. <laughs> Çünkü öyle dostlar. Şimdi video dışında dostlar ben kardeşime verdim. Kardeşim bu, bu üzümlerin hepsini hasat etti dostlar. Çok fazla verim almadık ama şimdi bu hassas tarım ekledik ya, o tam verim olmadı. E, o yüzden dostlar şöyle şöyle bir şey var. Takalım bunu. Kaç var? Aynen on bir bin sekiz yüz elli beş litre dostlar bunun içinde var yani. Aşağı yukarı full bir romak bunda var. Bir de dostlar birazcık da şunun içinde var. Normalden bir tık sanırsam açıkta bir bin sekiz yüz otuz otuz litre de onun içinde var dostlar. Şimdi ben bunu Tümosan'a dostlar göndereceğim. Ee, göndereceğim. Tümosan direkt götürsün bunu diye şeye, e, bizim üzüm fabrikasına dostlar. E, yine üzüm suyu yapacağız bu arada. E, bu hasatta da, da dostlar üzüm suyu yapacağız. E, bizim zaten daha geçen hasattan kalma üzüm suyumuz var satmadığımız. Bunları da üzüm suyu yapacağız ve güzel bir şekilde dostlar üzüm e, sularını adam akıllı bir fiyat gelince dostlar satacağız ve bence sağlam, bayağı sağlam bir hani para kazanacağız oradan diyebilirim. Şimdi dostlarım e, nereye gönderiyorduk lan onları biz? Şuraya. Yok buraya, aynen şurası. Hemen dostlarım şöyle gönderelim buraya. Tamam, Tümosan'ımız gitsin. Aynen Tümosan gazlasın dostlar. Onun dışında şu tarlaya dostlar ot sökücü çektim. Yani şeyler için, yaban otlar için ot sökücü çektim. En son diğer tarladan Tümosan taş topladı. O taşları da topladık hepsini. Buraya boşalttım dostlar. Zaten öyle çok aşırı fazla taş çıkmadı oradan. Böyle şu an bir taşımız var. Bu taşlar için dediğim gibi dostlar güzel bir fikrim var. İleriki bölümlerde göreceksiniz. Şimdi bu tarla dostlar ekilmesi lazım ve diğer taş topladığımız tarla ekilmesi lazım. otuz dokuz otuz sekiz ama onların ikisi dostlar bayağı sonra ekilecek. Onlar dostlar Mart'ta falan ve Nisan'da ekilecek. Birine süpürge darısı ekeceğiz Nisan'da. Diğerine de Mart'ta ayçiçeği ekeceğiz. Ee, ve öyle olacak dostlarım. Ee, onun dışında şu an pek e, ekim tarzında yapabileceğimiz bir şeyler yok. Şimdi şöyle bir şey yapacağız dostlar. Bizim üzümlerin budanması gerekecek çok büyük ihtimalle. Bizim üzümler budanması için dostlarım şöyle bir şey yapabiliriz. Hop geri gideyim. Hatta dostlar ben e, bir gün daha direkt uyuyabilirim bence aynen. Bence bir gün daha uyuyalım dostlar. Bizim Tümosan şeyleri gö- e, götürsün dostlar. Üzümleri götürsün. O, o bir, bir dost üzümleri boşaltalım. Sonra e, o oyunda bir gün geçiririz. Şey bir gün uyuruz. Şöyle nereden yapıyorduk lan bunu? Ha, böyle. Tamam. Eee Landinin önüne dostlar şeyi takacağım ben. Bizim e, ne onun adı? Budama aparatını takacağım dostlar ve aranızdan dostlar bazılarının bana çok, çok uzun süredir verdiği güzel bir fikir var. Ben uygulamıyordum o fikri ama o, almıştım yani kafamda var o fikir uzun uzun süredir dostlarım. E, budamak için bu arada o fikir dostlarım benim aklıma hiç gelmemişti. Gerçekten yani işte yalan söylemeyeceğim. Fikir aklıma hiç gelmemişti. E, çok fazla çok fazla aşırı gerçekçi olmadığı için aklıma gelmemişti. Ama e, düşünce hani dedim ki yani kullanabiliriz aslında yani oyunda en azından tatlı olabilir dedim. E, şimdi dostlar göreceksiniz birazdan ne yapacağımızı. Çok tatlı bir. Zaten büyük ihtimalle videonun thumbnail'ından da gördünüz ama e, çok güzel olacak dostlar.
Şu e, öndeki aparattan dostlar şimdi biz bir tane daha satın alacağız. Zaten çok pahalı bir aparat olmaması lazım. Bundan bir tane daha alıp dostlar bir de arkaya takacağız. Bundan bir tane daha alıp arkaya takınca da o da dostlar şimdi öndeki, öndeki şimdi sağa bakıyor. Arkaya taktığımız kedi dostlar sola bakacak. Böylece dostlar ortadan tek gidişte hem sağdaki şeridi hem de soldaki şeridi e, budamış olacağız. Böylece yani tek gidişte ikişer şerit budamış olacağız dostlarım. Gerçekten güzel bir şey. Tabi tabi traktörden bir birazcık daha fazla beygir çekecek o arkadaki de olduğu için. Ama zaten Landinimiz dostlar boyutuna göre çok kuvvetli. Maksimum beygir yaptık biz Landini. E, yüz on beygir mi ne, yüz on iki beygir mi, öyle bir şey olması lazım Landin'in. yüz on dört beygir mi ne. O yüzden zaten e, boyuna göre çok fazla kuvveti olduğu için dostlar Landini'nin şu an pek öyle sıkıntı çekeceğimizi sanmıyorum. Bir tek yani işte ekstra bir aparat daha alacağız, ona masraf edeceğiz. O da kimle pahalı olması lazım. Zaten sıfır alacağız onu da. Şimdi şöyle bir duralım dostlarım. İkinci elde bu arada böyle şeyler var. Bir kepçe var ama çok kepçe olsa şu anki ihtiyacımız yok. Zetor bizim ihtiyacımız zaten karşılıyor çok güzel bir şekilde. Şöyle hani on altı bin euroymuş dostlar, aslında bayağı da pahalıymış he, ama yapacak bir şey yok. Alacağız sıfır bir tane. Aynen, bunda dostlar arkaya takacağız. Ve inşallah şu an tahmin ettiğim gibi çalışır bu aparat. Çalışırsa olsa çok güzel olacak ama zaten çalışıyor olması lazım. Çünkü aranızdan çoğu insan bunu tav- tavsiye etti. Abi bu böyle böyle yap işte, böyle de dene daha hızlı olur falan dediler. Bence mantıklı olsa zaten dokuz ile on onunla budadığımız için e, tek şerit yerine iki şerit götürürsek direkt neredeyse iki kat daha hızlı işi halletmiş olacağız dostlar. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Ve tek gidişte dostlar iki şerit birden götürmüş oluyoruz. Aslında belki ki gerçek hayatta da böyle şey yapılıyor olabilir dostlar. Böyle uygulanıyor olabilir. Hani pek sanmıyorum tam böyle uygulandığını ama belki gerçek hayatta buna benzer böyle direkt önlü arkalı çift çift şeritli çalışan sistemler belki vardır dostlarım. Bilemiyorum. Tam hani bu ön, öndeki aparatı arkaya takıp olmasa da daha biraz daha geliştirilmiş olsa da büyük ihtimalle gerçek hayatta da bu, bu tarz ikili giden sistemler vardır kankiler. Şimdi ee, Tümosan'la üzümleri boşaltacağız dostlar, bir gün uyuyacağız ve ondan sonra zaten bizim üzümler büyük ihtimalle e, solacak yaprakları ve budamaya hazır hale gelecekler. Hop yavaş. Ya, ya da direkt buraya bırakalım ya, aşağıdan başlayalım aynen. Direkt dostlar şöyle. Ee, şöyle dostlar şuradan gideceğiz. Hem bir tek işte başlarda falan dönerken bir tık sıkıntı mı olabilir sanki. Onun dışında pek bir problem bence olmaz dostlarım. Aynen böyle kalacak. Şimdi Tümosan'a bakalım. Tümosan dostlarım e, gidiyor aynen. Ha, bayağı az kalmış. Direkt içten alayım ben bunu. Kendim gazlayayım dostlar Tümosan'ı. Tümosan da bayağı çekiyor bu arada ha. Hani dostlar dorse şu an full yani. Üzümle full. on dokuz nokta üç ton. Ve e, bu dorse fullken dostlar Steyr falan yüz otuz beş beygirli bizim Steyr falan. Bu bayırda da normalde direkt ölüyorlardı falan.
E, Tümosan dostlar direkt yirmi ile falan yardırıyor. Gerçekten hani e, moddan, kodlardan <laughs> bayağı tork verildiği için çok güzel çekiyor dostlar. Ağırlığı zaten var. Hani traktörün kendi ağırlığı sekiz nokta dokuz ton. Anasını satayım bu traktör hani nasıl sekiz nokta dokuz ton oluyor da ayrı konu ama hani ne yaptınız? Lastiklerin içine beton mu doldurdunuz anasını satayım derler adama. Ama olsun dostlarım. Yapacak bir şey yok. Zaten normal ayarlarını yapsak dostlar yani bu traktör oyundan hiçbir ekipmanı çekemeyeceği için kullanmak istiyorsak bu ekipmanı mecbur böyle birazcık abarttığı şekilde abartılmış halini kullanmamız lazım. Onun dışında hani pek az zaten oyunda çekebileceği bir şey yok hele R'ye varken. Şöyle iyi yapalım dostlar ve arkadan ne yapıyoruz? Boşaltmaya başlıyoruz kankilerim üzümleri. Oh aksın. Aksın aksın mis gibi üzüm suyu dostlarım. Burada güzel bir şekilde üzüm sularımız var. Aslında buraya gelmiş kötü olsan dostlar bunları ittirsek güzel olacak. Ki yeni paletler çıksın. Oh mis gibi. Daha bin sekiz yüz litre falan üzüm bizim evde de var dostlar. Şeyde. İçeride içinde. Onları da ben e, Tümosan'la getiririm yine. Tümosan'ları şimdi ittiremeyecek değil mi ya? Ağırlık çok yukarıda mı kalıyor? Evet, ittirebilecek galiba ya. Aynen. Aynen tamam ittiriyor dostlar. Sıkıntı yok babuş, ittiriyor. Tamam tamam güzel. Tamam ittiri dostlar. Oo babuş böyle olmadı ki ya. Heh öyle kalsın. Heh, tamam. üç tane palet çıktı bile dostlarım. Ama daha tabi bunlar bizim önceki şeyden. Önceki hasattan bunlar dostlar. Yeni hasattan daha yeni yeni üreteceğiz üzüm suları. Hatta doldu bile dostlar. Yani dörtlü doldu bile. O zaman ben bunları da ittireyim buradayken. Bunları da azıcık ittireyim dostlar paletleri ki yeni paletler çıksın. E, yeni hasattan da paletler çıkarmış olalım. Aynen dostlar ip gibi çıkıyor maşallah. İp gibi çıkıyor maşallah. Maşallah ip gibi çıkıyor. Şimdi şöyle takalım bunu ve eve gönderelim dostlar Tümosan'la. E, Tümosan güzel oldu ya. Üzüm işleri için falan böyle. Üzüm taşıma falan böyle. Üzümün dostlar ağır işleri için Tümosan tatlı oldu. Gazlayalım şimdi bakalım. Bu arada dostlar video izlerken gerçekten keyif alıyoruz, al, al, keyif alırsanız, gerçekten video hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basmayı unutmayın. Gerçekten önemli dostlarım, kanala destek olmanız için, destek olmanız açısından çok önemli bir şey. Ve yeni gelen izleyiciler varsa da hoş geldiniz demek istiyorum bu dostlarım ilk önce. Ve sonra da şunu demek istiyorum. Kanal hoşunuza giderse aşağıdan be, şey beğen tuşunu diyorum. Abone ol tuşundan dostlarım kanala abone olabilirsiniz ve yandaki abone ol tuşu yanındaki zil işaretinde bildirimleri açabilirsiniz. Güzel olur. Bildirimleri açarsanız tatlı olur dostlarım yeni izleyiciler için. Bildirimleri açmamış eski izleyiciler varsa sizlere de tavsiye ederim. Yani bildirimleri açın ki ben video yüklediğimde, canlı yayın açtığımda hemen sizlere bildirim gitsin dostlarım. Hop çarpıldı. Tümosan çarpıldı abi. Tamam gazlasın bu şimdi görevde. Ee, tamam bu üzümler kalsın zaten onun üzerine önünde bir şey. Onun fabrikada şu an üzüm var. O üzümleri sonra götürürüz. Ben direkt gideyim uyuyayım dostlarım. Yapacak başka iş zaten şu anlık olmaması lazım. Bir, bir çıtır sadece gübre işi mübre işi var galiba. Onları hallederiz.
Tamam, uyuyalım bakalım. Sabah sekizde dostlar. Tavuklar zaten yem olması lazım şu an. Yani çünkü ben vermiştim en son. İki gün önce vermiştim. Yani fulllemiştim iki gün önce. O kadar hızlı zaten üzümleri şey yapmıyorlar. Dostlar şu an buradaki bu boş zamanı e, aşağı gidip beğen tuşuna basmak için değerlendirebilirsiniz mesela. Çok tatlı olabilir. Şimdi ikinci ele bakalım. İkinci elde ne var? Oo, ikinci elde X dokuz bin yüz var dostlar. Mükemmel. Amazon e, şey var. Titan var. Mükemmel. Bir de bu var dostlar. Ama bunun zaten bunların hepsi var bizde. Yani şey. İlk ikisi bir şeylerle şey gerekmiyor zaten. Mibzer gerekmiyor. Namlu yapıcı da biz zaten aldık zaten. Bayağı büyük var bizde. Ama ben bir zaman hızlandıracağım ya. Bir akşam bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne babuş ya? Bu ne ya? Karanlık ya. Oh, gün doğuyor mis gibi. Bak gün doğuşu. Bak mis gibi gün doğuyor kardeşim. Bak nereden doğdu gün? Oradan doğdu. Demek ki orası ne kardeşim? Güney mi? Büyük ihtimal güneydir yani. Tamam. Bence bu kadar yeterli olur dostlar. Hadi saat on olsun hadi. Tamam on olsun. He, saat on oldu. Tam, tam şu an tam çalışma işi bak. Tam tarlada çalışma işi şu an. Mükemmel böyle. Tam tarla çalışmak için en mükemmel zaman dostlar. Ne böyle çok sıcak ne böyle çok e, soğuk böyle. Tam böyle saat on. Mükemmel böyle. dokuz da iyi de. dokuzda birazcık hava karanlıktı. Şimdi Oğuzhan geliyor, gelsin. Biz dostlarım ne yapacağız? Landinimizi atlayacağız. Motoru çalıştıracağız. Öndeki ekipmanı açacağız X'e basıp. Sonra arkadakini açacağız dostlarım X'e basıp. Öndeki ekipman niye aşağı indi lan? Ha, aşağı inme lan. Yukarıda, yukarıda kal. Şimdi dostlarım C T R L B diyeceğiz. İkisi birden çalışmaya başlayacak. Ondan sonra dostlarım şöyle sıraya gireceğiz. Aynen. Sonra böyle sıraya gireceğiz. Aynen. Ve dostlarım gördüğünüz gibi direkt tek şeritte dostlar şu an. Şey tek gidişte dostlar iki şerit birden e, şey yapıyoruz. İki şerit birden dostlarım. Bu diyoruz şu an. Şu an mükemmel bir sistem var ya. Dostlar var ya, mükemmel bir sistem şu an. Efsane bir sistem. Tek gidişte abi iki şerit. Tek gidişte iki şerit. Bomba, bomba sistem ya direkt. Bunu dostlar herkese tavsiye ederim. Gerçekten mükemmel bir sistem ya. Baksanıza abi ya. Çok güzel değil mi? Hem traktörün üstüne de böyle dengeli ağırlık binmiş oluyor yani. Sadece öndeki ekipman değil. Hem aynı ekipmanda hem önde hem arkada olunca traktörde dengeli oluyor. Daha iyi çekiyor falan. Burada bir patak dostlar şey şeyler genişlediği için çok. Şeritler genişlediği için çok. Bir de ben biraz yamuk gittiğim için bıraktı. Ama o kadar da olur dostlarım ya. O kadar azıcık arada öyle kalır yani. Olacak zaten dediğim gibi bu direkt iki kat hızlı olmayacak. Ama yani normalden daha hızlı bir şekilde budamış olacaksınız. Ama iki kat daha hızlı budamış olmayacaksınız. O kesin yani. İlla dönerken falan bir şey yaparken siz birazcık yavaşlatmış olur o. Yani bakın şimdi mesela burada dostlar bizim sıralar çok geniş geliyor mesela. Olmuyor.
Aynen. Şimdi şöyle. Dostlarım bunu şöyle yapacağız. Aynen tamam. Bak ikisini birden birden şey yapıyor. Kaçırıyorsa. Çünkü bunu dostlar biz daha o F S'ye güncel F S yirmi ikiye o e, yan yana şerit ekebilme e, güncellemesi dostlar gelmeden önce ekmiştik bunları. Bu şeritlerin hepsini ben manuel olarak kendim ektim. O yüzden de dostlar gördüğünüz gibi böyle şey oluyor. Arada böyle şeritlerin bazıları biraz daha geniş. Biraz daha şey oluyor. Güzel olmuyor yani. Ama sıkıntı yok dediğim gibi. İki kat hızlı olmaz ama kesinlikle tek e, makine göre biraz daha hızlı olur dostlarım bu olay. Kesinlikle biraz daha hızlı olur yani, o kesin. Gazla bakayım, at bakayım bir vites. Tamam. Tamam kardeşim. Bu arada bayağı hızlı oluyor ha. Baksana tarlanın hani şu an burayı bitirdik bile abi. <laughs> Bir gittik bir geldik, burası bitti bile. Bayağı hızlı oluyor dostlar. Yani gerçekten iki kata yakın bir hız oluyor ha. Yani burası mesela şu an daha dar. Burada direkt dostlar çok rahat bir şekilde pompalarız. Hiç kafamız ağrımaz yani. Tamam, mükemmel dostlar. Mükemmel. Şöyle gidelim dostlarım. Şurada bir tane kalmış ama. Olacak kadar ya. Arada kalanlar olacak yani. O, o kaçınılmaz bir şey dostlar. Arada illa kalan olur ama genel olarak gördüğünüz gibi çok güzel çalışan bir sistem abi yani. Bayağı hızlı oluyor. Baksanıza abi, bir gittik bir geldik bir daha bir daha gittik. Bak şu kadar yer gitti ya. Şimdi bir daha gideceğiz dostlar. Şimdi şu an dostlar bunu da gidince ilk kere gidip ilk kere gelmiş olacağız ve tarlanın neredeyse hani üçte birini falan bitirmiş olacağız. Neredeyse direkt üçte birini tarlanın bitirmiş olacağız. Tabii ben adam akıllı önüme baksam konuşmak yerine güzel olacak. Babuş sen niye almıyorsun o, o şey, niye budamıyorsun onu? Yani ne şey, derdin mi var senin o ağaçla? Böyle dostlar gazlayacağız işte. Mükemmel bir şekilde. Böyle gazlayacağız kardeşim. <laughs> Çok güzel ya. Bayağı dostlar. Gördüğünüz gibi güzel oluyor. Tatlı. Sadece işte bazen böyle çok benim yamuk koymuş olduğum birazcık. Birazcık yamuk koymuş olduğum çok geniş olan şeritlerde dostlar. Birazcık sıkıntı oluyor ama onun dışında normal aralıklı şeritlerde hiç gördüğünüz gibi problem olmuyor dostlar. Şu şeride gidelim en son ve ondan sonra dostlar ben bu işi bırakacağım. Yine dostlar bunu şeyde video dışı bitiririm büyük ihtimalle bu işi. Şöyle bir şey yapalım. Gazlayalım şuradan dostlarım. Hop. Ya da bitirelim mi bu işi dostlar ya? Hadi bitirelim bu işi ya. Aynen. Bence dostlar bitirelim bu işi. Şey yapalım. Ee, direkt ben timelapse yapayım dostlar. Timelapse'da direkt bunu hızlı hızlı bitiririz. Zaten gördüğünüz gibi hızlı oluyor. Kolay oluyor yani. Bence bayağı keyifli olur. Hem de görmüş olursunuz. Güzel bir şekilde sistemi. Bence tatlı. Sadece bir şey bekleyelim. Tümosan'ı bekleyelim dostlar. Tümosan gelsin. Tümosan gelince bir şu romorku boşaltıp şu üzümleri bunları da gönderelim Tümosan'a. Ondan sonra dostlarım şey yaparız direkt. Ne denir ona? Direkt Ee, şey, şey yaparız direkt. <laughs> Direkt dostlar timelapse'a başlarız. Mükemmel abi. Tamam. Şöyle bırakalım dostlarım bunu. Tümosan gelmedi mi babuş? O Tümosan yeni geliyor daha. Oo. Peki niye bu kadar yavaş gidiyor bu Tümosan? Ha bu saatte on kilometreyle geldi değil mi buraya kadar? Aynen buglandı bu. Aynen ben bunun hortumlarını bağlamışım. Aynen dostlar bu buglandı. Buraya kadar saat, saatte on kilometre hızla geldi bu. Neyse ben buradan öte artık ben götüreyim ya. Yapacak bir şey yok. Hazır gelmişken ben bunu götüreyim dostlar. Bu arada Tümosan normalde hız, bayağı hızlı dostlar yani saatte kırk yedi kilometre hızla gidiyor. Bayağı hızlı Tümosan hani şey e, güzel oluyor. Keyifli oluyor yani şey taşıma işinde işte, işte üzüm taşıma, üzüm taşıma gibi işlerde. Güzel oluyor çünkü düzlüklerde dostlar kırk yedi kilometreyle falan çıkabiliyor. Ama şey demin o buglandı o işçi de aynen. Saatte on kilometreyle geldi o full buraya kadar hep. Çünkü şu ana kadar normalde gelmesi gerekiyordu. Ben diyorum ben niye gelmiyor falan. Zaten boş bir romok. Ama buglandı o full on kilometre <laughs> hızla geldi dostlar. O da birazcık tabii yavaşlattı işleri, işleri bizi. Bu arada çok kirlenmiştim olsan dostlar. Şu, şu üzümleri de götürsün en son. Ee, bir işini bitirsin. Ondan sonra dostlar ben yıkayacağım onu. Büyük ihtimalle şeyde videoda olmayacak. Video dışı yıkayacağım ama yıkayacağım dostlar. Merak etmeyin. Önümüzdeki videoda kesin Tümosan parlak bir şekilde dostlarım gelecektir. Parlak bir şekilde göreceğiz Tümosan'ın önümüzdeki şeyde bir bölümde. Ver bakayım gaza. Hop şuradan geçelim. Yalnız Landini Tümosan yanında küçük kalıyor lan. Küçük kalıyor. Şöyle dostlarım çekelim. Biraz geri gidelim. Bu üzümleri de gönderelim. Buradan da bu üzümlerden dostlar güzel bir şekilde paramızı alacağız. Güzel bir şekilde parayı cebe indireceğiz kardeşim. Tamam bu bu hop lan vurdun lan. Lav kırdın kırdın. Şuradan dostlar güzel bir şekilde şöyle yapalım. Heh, tamam. Şimdi şöyle gidelim dostlar. Hadi bakayım. Hemen işçiye göndereyim seni kardeşim. Hadi bakayım hemen işçiye. Heh, gönderdim. Gideceğim mi? Ha, gidiyor tamam. Bu arada dostlar bu video çok uzun olmayacak. Gerçekten kusura bakmayın. Çok uzun video olmayacak çünkü zamanım yok dostlar bu video için. Çok fazla. Birazcık işim var bugün yine. Ee, o yüzden kusura bakmayın ama e, önümüzdeki video şeylerde, videolar dostlar biraz daha işte uzun tutmaya, tutturmaya çalışacağım. Yani daha çok böyle e, yapılabilecek işler e, şey yapıp hazırlayıp daha güzel planlayıp dostlar daha uzun bölümler tutturmaya çalışırım. Merak etmeyin. Şimdi ben timelapse'a başlamadan dostlar ben bir thumbnail'ımı alayım. Ondan sonra timelapse'a başlayayım ben.
Bence öyle tatlı olur. Şuraya ben bir gideyim şöyle. Ben şurayı bir bitireyim. Tamam, bu son tarlanın bir yarısındaki son şerit dostlar, gidelim. Son şeritçiyi de bitirelim dostlar. Ee, şöyle mis gibi. Şimdi dostlar ben biraz zaman sandıracağım ki güzel thumbnail çıksın. Gerçekten kusura bakmayın ama mecburum. Hop, kapatalım bunları. Tamam. Tamam, çalıştırdı dostlarım. Ve başlıyoruz şimdi. Sıraya giriyoruz. Hadi bakayım. Tamam, sıraya girdi gibi. Birazcık yine kaldı burada. Yine pezevenklik yaptı. Yine birazcık bıraktı dostlarım. Heh, tamam. Tamam, şu an iyi abi. Tamam, ben bir tam thumbnail alayım dostlar. Ondan sonra başlarız şeye. Evet, bence dostlar artık şu an timelapse'a başlayabiliriz. O zaman size iyi seyirler de diyelim, diyor, diyelim dostlarım. İyi seyirler, bol keyifler. Umarım güzel bir timelapse olur. Umarım keyif alırsınız. Başlayalım o zaman. Evet dostlarım, şu an işimiz bitti gördüğünüz gibi. Kapatalım hemen makineleri ve X'e basalım. Yani makinelerin ikisi ve dostlar beraber kapansın. Ve şimdi gidip dostlar landinimizi ne yapacağız? Landinimizi dostlarım eve bırakacağız tabii ki de. Eve yerine bırakacağız. Yıkayalım bunu. Bence yıkama gerek yok dostlar. Yani çok fazla tozlanmamış onlar. Zaten şey, bu ekipmanlar dostlar dışarıda durdukları için yağmur yağdığında yıkanıyorlar zaten, temizleniyorlar. Oyunda bu arada böyle bir şey var dostlar. Yağmur yağarken sizin bir ekipmanınız ya da bir traktörünüz dışarıdaysa dostlar, üstü kapalı garajda değilse zaten otomatik kirliyse yıkanmış oluyor yağmur yağdığında. Haberiniz olsun, böyle bir şey de var oyunda. Bilmeyenler varsanız da söylemiş olayım yani. Oyunda böyle özellik de var. Şimdi kesin şey çıkacaktır yine, ben de tartışacak onlar. İşte yok öyle bir şey oyunda, sen bilmiyorsun oyunu falan filan. Var dostlarım, oyunda öyle bir şey var. Ve yağmur yağdığında ekipmanlarınız yıkanıyor. Ama şey değil de hani yağmur yağdı direkt full yıkandı hemen, yani mesela iki dakika yağmur yağdı hop yıkandı olmuyor. Yavaş yavaş böyle hani şey e, kirliliği gitmeye başlıyor. Direkt tek seferde hop diye yıkan temiz olmuyor yani makine. Yani dostlarım hop lan brr, dur la. Burası dostlar burada üzüm ekipmanlarımız için yer burası oldu. Ya şey kardeşim dostlar video dışında oynarken falan e, buraya bırakmaya başladı onları. Sonra ben de ben de alıştım dostlar. Ben de buraya bırakmaya başladım.
Bence güzel oldu çünkü diğer yere zaten başka ekipmanlar falan koyuyoruz biz. Bence burası dostlar üzüm ekipmanları için güzel oldu. İleride tabii kesin onlara bir garaj koyalım, koyarız yani. İleride dostlar çok büyük ihtimalle şuraya falan olur. Yani şu üzüm makinesi yerine şöyle şuradan şuraya böyle belki evin arkasına güzel bir garajcık olabilir böyle küçük üzüm ekipmanları için. Ya da belki başka yer olur. Bakarız yani, düşünürüz bir şeyler ona. Sıkıntı yok o açıdan. Kapat motoru kardeşim. Tümosan'ı dostlar hemen boşaltalım. Aynen bin sekiz yüz litre. O dört palet daha çıkmış. Dostlar bu arada <laughs> baya baya bir üzüm suyu üretiyoruz galiba biz ha. Tümosan yakıtı azalmış. Ama yüz seksen litre alıyormuş Tümosan. İyi, yüz on beş beygir traktörü yüz seksen litre depo. İyi dostlar. Gayet gayet iyi yani. Şimdi hemen boşaltalım bu bin sekiz yüz litre üzümcükleri de. Tamam, boşalttık dostlarım. Tümosan'ı eve göndermeden önce ne yapacağız? Tabii ki de Tabii ki de dostlarım ne yapacağız? Tabii ki de Tabii ki de Tabii ki de paletleri ittir-, ittireceğiz dostlar. İşte abi bir şey al, bir tane forklift al, hani sürekli burada üzüm fabrikasında dursun diyenler falan var. Çok da mantıklı dostlarım evet, ama hani şu an çok para açısından rahat değiliz ya böyle çok. O yüzden de almıyorum dostlar. Belki ikinci ele çok para, paralar rahat olduğumuz bir dönemde dostlar ikinci ele bir forklift gelirse böyle ucuza belki o zaman alırım dostlar ve buraya bir tane direkt forklift koyarım. Ee, güzel de olur yani bir forklift buraya. Sürekli burada kalacak bir forklift. Çok tatlı olabilir dostlarım. Hemen gel bakayım. He. Tak bakayım buna. Tamam. Hemen seni ben göndereyim eve Tümosan'ım ve artık seni eve varınca inşallah bir gün yıkayacağız. Öbür, öbür bölüme kadar. İnşallah bir gün yıkayacağız seni. Şimdi Tümosan'ı hemen dostlar yine gönderelim şöyle eve. İnşallah yine on kilometreyle gitmez bağlanıp da. Hadi koçum. Kaçla gidiyorsun? Ha, tamam gidiyor dostlar, gidiyor tamam. Tamam vites bile attı yani. Güzel. <laughs> Tamam Tümosan'ımız gitsin o zaman eve. Götürsün römork eve dostlar. Tamam o zaman dostlar bu video bu kadar diyelim. Ee, birazcık kısa video oldu biliyorum. Ee, çok fazla aşırı güzel şeyler yapmadık. Aşırı fazla şeyler yapmadık. Ama çok zaman yoktu dostlar dediğim gibi. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten adamsınız. Sağ olun, var olun hepiniz. Ee, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyeyim dostlar. Videoyu dediğim gibi beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basabilirsiniz. Yeni izleyiciler varsa da kanal hoşunuza gittiyse aşağıdan abone ol tuşundan abone olup yanındaki de tu-, şeyden zil işaretinden, a, şeyleri, bildirimleri açabilirsiniz. Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Discord sunucumuzun da linki aşağıda açıklamada var dostlarım. Canlı yayın, yayınlara da gelebilirsiniz. Canlı yayınlarımız YouTube'dan oluyor dostlar. Her akşam saat akşam dokuzda canlı yayınlarımız başlıyor. Bazen sekiz buçukta başlıyor akşam. Bazen dokuzda başlıyor. Bazen dokuz on geçe falan başlıyor ama ortalama akşam dokuz gibi canlı yayınımız YouTube'dan başlıyor. YouTube'da canlı yayın yapıyorum şu anlık. Twitch'te yapmıyorum. Twitch'te de yaptığımız dönemler oluyor. Şu an bu, bu dönemde sadece YouTube'dan canlı yayın yapıyorum dostlarım. Böyle. Görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve seri hakkında fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Bay bay.